Ben koton bir ip kullanıyorum. Böyle herhangi bir markanın olabilir. Koton kullanma sebebim bahar ve yaz aylarında terletmediği için. 4 numara tığ kullanıyorum. 3,5 da kullanabilirsiniz. Ben biraz yumuşak bir dokusu olsun istediğim için 4 numara tığ kullandım. Arka yüzünden başlıyoruz. Yani arkayı öreceğiz şu anda. Şimdi hırkanızın arkasında ölçü ne olmalıdır? Ne kadar zincir çekmemiz gerekiyor? Hırkanızın nerede başlamasını istiyorsanız, yani bel üzeri, belinizin biraz daha aşağısında, oradan ölçü alın arkadan. Vücudunuzun yarısı kadar zincir çekin. Sonra da üzerine ekstradan 4 parmak zincir ekliyorsunuz. Neden? Biraz bol ve geniş dursun, salaş dursun diye. Başlangıç olarak 3 tane zincir çekiyorum. Başlangıç noktamın içine bir tane trabzan yapıyorum. Onun hemen yanındaki zincir boşluğuna bir tane daha trabzan yapıyorum. İlk 3 zinciri ilk trabzan saydığımızda toplam 3 tane trabzan elde etmiş oluyoruz. 2 tane ara zincir çektikten sonra 1, 2 tane zincir boşluğu bırakıyoruz. Bakın 1, 2 zincir atlıyoruz. 3. zincirin içine bir tane trabzan, onun hemen yanına bir tane trabzan ve onun yanına bir tane daha trabzan yapıyoruz. 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar yine 1, 2 tane zincir boşluğu atlayıp 3. zincir boşluğuna bir trabzan, onun yanındaki zincir boşluğuna, aynı boşluk içine batmıyoruz. Önemli olan o, yan yana boşluklara ve 3. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerleyeceğiz. Aralarda 2 zincir boşluğu ve 2 zincir bırakarak sıra sonuna kadar yan yana 3 trabzan yapacağız. Sırayı 3 tane trabzanla bitirdim. 3 tane trabzanla bitirin. Burada 1-2 tane zincir artabilir, sorun değil. Onu dikerken kenarları içeri alabilirsiniz. Sonrasında şu kenardaki ipi de alayım. 3, 2, 4 zincirle yukarı çıkıyorum. Bu bizim temel sıramızdı. Bütün model 1 ve 2. sıraların tekrarı şeklinde. Şimdi bu birinci sıramız olsun. Bu temel sıra. Birinci sırada 4 zincir çekerek başlıyoruz. Çok sıkı örüyorsanız 5 zincir çekin. İpi tığın üzerine alın. 2 tane blok var. Bakın burada trabzan bloğu. Bunların orta boşluğunun içine yine 3 tane trabzan yapıyorsunuz. İkili trabzan, 3 tane.
2 tane zincir, yine 2 trabzan bloğunun orta noktasındaki boşluğa 3 tane trabzan. Bu sırayı böyle ilerletiyorsunuz. Boşluklara 3 trabzan, aralara 2 zincir. Eğer sıkı örüyorsanız 2 zincir yerine baktınız çok kastı, 3 zincir çekebilirsiniz. Ben biraz gevşek ördüğüm ve büyük tığ kullandığım için 2 tane zincir çekiyorum. Aralara böyle sıra sonuna kadar gidelim. Birinci sıranın sonunda ne yapmanız gerekiyor? Birinci sıranın sonunu anlatıyorum. Sonunu 2 tane zincir çekiyorsunuz ve buradaki bakın şu son trabzanın tepe noktasının içinden tığınızı geçiriyorsunuz ve bir tane trabzan yapıp ikinci sıra metodunu anlatmaya başlıyorum. 2, 3 zincir çekiyorum. İkinci sıraya 3 zincirle başlıyorum. Buradaki boşluğu 2 trabzanla dolduruyorum. Neden? Çünkü başlangıçta 3 tane zincir çektik. Onu ilk trabzanmış gibi kabul ediyoruz. Araya 2 zincir ve buradaki boşluğun içine 3 tane trabzan. 1, 2, 3. 3 tane trabzan. 2 tane zincir. Ara boşluğa 1, 2, 3 tane trabzan. 2 tane zincir. 1, 2, 3 tane trabzan. 2 zincir, 3 trabzan. İkinci sıra metodumuz bitmek üzere. Bakın şimdi böyle geldik. 2 tane zincirimizi çektik burada. Son boşluğun içine 1, 2, üçüncüyü de ben şu trabzanın tepe noktasına yapıyorum. 3 tane yaptık zincirimizi, trabzanımızı. 1, 2, 3, 4 zincir çekerek birinci sıra metodumuzu bu sırada tekrar ediyoruz. Ya da 5 zincir eğer sıkı örüyorsanız. 1 ve 2. sıraların metotlarını tekrar ederek böyle ilerleyeceğiz. Ne kadar ilerleyeceğiz? Kol altına gelene kadar. Kol altından sonra yeni bir kol bölümü oluşturacağız. Evet, kol oluşturma kısmına geldik. Şu an 22 sıra ördüm. Bakın böyle sayıyorsunuz. Bir trabzanlı sırayı bir boşluk, bir trabzan, bir boşluk, böyle sayarak 22 sıra ördüm. Kolları nasıl çıkaracağız buradan onu göstereyim. Benim yaptığım uzunlukta bir kol istiyorsanız 2, 3, 4, 5, 45 tane zincir çektim. 45 niye? Altının katları artı yanına ekstradan 3 tane zincir çekeceksiniz. Kısa kollu bir şey istiyorsanız da 33 tane zincir yeterli olur ya da 27 tane zincir yeterli olur. Şimdi buradan itibaren kesiyorum. Burayı kestim.
İpi kestim. Diğer uca geçiyorum. Bu arada zincirlerinizi gevşek atarsanız üzerinde çalışması daha kolay olur. Şurada bakın böyle şu boşluktan itibaren 22 sıradan sonra bunu uzun da örebilirsiniz. Yani illa 22 sıra değil, uzun, upuzun bir hırkada yapabilirsiniz. Karar sizin. Ama sıra başı şöyle boşlukla başlasın ki verdiğim rakamlarla düzgün bir kol kısmı oturtabilirsiniz. Yani trabzanlı sırayla değil, boşluklu sırayla başlasın kol açtığınız bölüm. Şimdi buradan tekrar 3, 4, 5, 6, 45 tane daha çıkarıyorum. 45 tane zincir çektikten sonra 1, 2, 3 tane zincir başlangıcı yapıyorum. Bunu ilk trabzan kabul edeceğim. Bu arada şöyle zinciriniz düzgün olsun. Üzerinde düzgün şekilde çalışın. 3 zincirden sonra ilk boşluğumuza bir tane trabzan. Onun hemen yanındaki boşluğa da yine bir tane daha trabzan yapıyorum. Arada 2 zincir çekiyorum. En başta yaptığım gibi 2 tane zincir boşluğunu atlıyorum. 1, 2, 3. zincir boşluğuna bir trabzan. Onun yanındaki boşluğa bir trabzan ve tekrar onun yanındaki boşluğa bir trabzan daha yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2 tane zincir boşluğu atlıyorum. 3. zincir boşluğuna tekrar yine bir trabzan, yanındakine bir trabzan, tekrar yanındakine yine bir trabzan şeklinde. Böyle şuraya kadar devam edeceğiz. 2 zincir atlayıp aralara 2 zincir çekerek. Burada kutucuk sayınızı iyi belirleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oldu bende. Çünkü burada da yine aynı 8 kutucuğu yapmak zorundasınız ki iki kol birbirine eşit olsun. Arada şöyle bir zincir boşluğum oluştu. 2 tane zincir çekerek buradaki, bakın ilk boşlukla başlasın demiştim. Bunun içine normal bizim örgü tekniğimizde içini 3 tane trabzanla doldurarak devam ediyorum. Aralarda da yine 2 tane zincir çekeceğim boşlukları atlarken. Yine buraya 3 tane trabzan. Şimdi sırayı böyle takip edelim. Bu şekilde. Sonra diğer kolu oluşturalım. Bakın yine boşlukları 3 trabzanla doldurarak devam ediyorum. Sıranın sonuna geldim. Bakın son boşluğun içini dolduruyorum. 1, 2, 3. 2 zincir çektim. Bakın burada 1, 2 boşluk atlıyorum. Bu arada şu zinciri düz hale getireyim. 1, 2 boşluk atlıyorum. Üçüncü boşluğun içine bu şekilde bir tane trabzan. Diğer boşluğa yine bir tane trabzan. Sonra üçüncüye yine bir trabzan yan yana. 2 zincir. Toplam yine bu zincirlerin üzerine 2 tane zincir atlayarak 8 kutucuk yapacağım. Siz daha fazla yaptıysanız ya da daha az yaptıysanız fark etmez. Önemli olan iki kolda da aynı kutucuk sayısının olması. Aynı şekilde başlayıp aynı şekilde bitmesi. Şöyle 3 tane kutucuğu yapıyorum. Böyle sıra sonuna kadar toplam 8 kutucuk olana kadar devam ettireceğim. Burada da toplam yine 8 kutucuk tamamladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4 zincir çekiyorum. Ve yine normal klasik metoduma devam ediyorum. Yine birinci sıra metoduyla başladım. Nereye kadar öreceğim? Böyle başlayacağım. Bu şekilde başlayacağım. Böyle buraya kadar yine devam edeceğim, öreceğim. Şuraya kadar. Sonra buradan sonra tekrar yukarı çıkacağım. Ve normal gideceğim, geleceğim. Bu sefer kolları da örerek gidip geleceğim. Her iki kolu da örerek şöyle bir bütün parça oluşturacağım. Bunu kaç sıra öreceğim? Şimdi ördükten sonra size anlatacağım. Kol bölümünü 20 sıra kadar ördüm. Şimdi ön parçaları nasıl yapacağız? 20 sıra ördüm ve bıraktım. Ön parçaları ben biraz koyu renkte yaptım. Arkayı açık renk, önleri koyu renk yaptım. Aynı renk yapabilirsiniz. Ya da birini başka renk, önü birini başka renk yapabilirsiniz. Rengarenk örebilirsiniz bu modeli. Şöyle yapacağız. Ön tarafın tam yarısı kadar zincir çekip üzerine buraya nasıl bir metotla başladıysak aynı metotla başlayarak aynı uzunlukta, işte kaç sıra ördüyseniz 22, 23, 21 ne kadar ördüyseniz aynı uzunlukta kol altına geldiğiniz bölüme kadar örüyorsunuz. Bakın buraya aynı uzunlukta ördükten sonra kol açmak için tekrar 45 zincirimi çektim. 45 zinciri çektikten sonra tıpkı burada kola nasıl başladıysak yine 3 tane zincirle başlıyorum. Yan yana 2 tane trabzan yapıyorum. 1 ve 2. 2 tane zincir. 1, 2 tane atlıyorum. Tekrar yine yan yana 3 tane trabzan, 2 zincir, 3 tane trabzan, 2 zincir yaparak Diğer kolda hangi metodu izlediysem arkada, burada da aynı metodu izliyorum. Evet, <clears throat> aynı yöntemle bakın 3 tane trabzan, 2 boşluk atlayıp aralara 2 zincir çekerek tıpkı diğer kolda olduğu gibi ilerledim. Şimdi bu bizim sağ taraftaki ön yüzümüz. Birazdan buradan yaka açmaya başlayacağız dönüşte. Şimdi sıra sonuna kadar tekrar yine 3 trabzan, 2 zincir şeklinde atlayarak boşlukları doldurarak gidiyoruz bu şekilde. Sıra sonuna kadar gidelim. Artık yaka oyuntusunu açacağız. Ne zaman başlıyoruz yaka oyuntusunu açmaya? Kolda bakın 1, 2, 3 sıra ördük. Döndükten sonra artık yakamızı yavaş yavaş bu tarafa doğru açacağız. Bundan aynı metotla 2 tane parça öreceksiniz. Şimdi ben bir tanesini göstereceğim. Ön ve arka fark etmediği için bu modelde 2 tane aynı metotla parça örerseniz ön kısmı halletmiş olursunuz. 2 tane sıra metodumuz var yakayı kesme konusunda. Birinci sıra metodumuz şu. 2 tane zincir çekiyoruz. Bakın boşluklu bölümlere başlarken boşlukla başlıyorsak bir de trabzanla başlayış var. Boşlukla başlıyorsak 2 zincir çekiyoruz. Şu üçlü trabzanın ilk trabzanının tepe noktasına bir tane bu şekilde trabzanı yaptık. Şöyle bir oyuntu oluşmaya başlıyor. Tekrar 2 zinciri çekiyorum. Buradaki boşluğa atlıyorum. 3 tane. 2 zincir. Sıra sonuna kadar 3 trabzan 2 zincir şeklinde gideceğiz. Böyle gideceğiz. Döneceğiz. Sıra sonunda tekrar diğer oyuntu açma metodunu göstereceğim. Evet. Bakın şimdi tekrar buradan geldim. Pardon, şöyle göstereyim. Koldan tekrar bu tarafa geldim. Yaka kısmına. Son boşluk artık burada. Şurayı dolduracağım. 1, 2 ve 3. Aslında şu üçüncüyü şuradaki trabzanın tepe noktasına yaparsanız daha muntazam bir eğim olur. 2 tane zincirle çıkıyorum. 3 trabzanla başlayan sıralarda 2 zinciri çektikten sonra ipi dolayıp ilk boşluğun içine 3 trabzan yaparak başlıyorsunuz ki burada bir eğim oluşsun. Sonra tekrar yine 2 zincir, 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan şeklinde devam edeceksiniz.
Yani anlaşıldığı gibi boşlukla başlanan kısımlarda şurada yani şurada şurayı kastediyorum. 2 zincirle çıktık. Buradaki ilk trabzanın tepe noktasına bir trabzan yapıp 2 zincir, tekrar boşluğa 3 tane trabzan. Sonra 3 trabzanla başladığımız bölüme de 2 tane zincir ve boşluğun içine 3 trabzan yaparak devam ediyoruz. Şimdi bu şekilde kol ölçümüz arkada ne kadarsa, kaç sıra ördüyseniz 19, 20, 21 fark etmez. O kadar sıra örerek burada yaka eğimini devam ettiriyorsunuz her dönüşte. Dediğim gibi bundan 2 parça öreceksiniz. Bakın böyle kol bitene kadar oyuntuyu yapmaya devam ettim. Sonrasında buraya bir kenar geçeceğiz en sonunda. İki parça ördüm bu şekilde. Arka ön fark etmediği için ikisini de aynı metotla ördüm. Şimdi dikiş işlemine geçeceğiz. Bunu isterseniz dikebilirsiniz, isterseniz tığla birleştirirsiniz. Ben tığla birleştireceğim. Bu arada sonrasında çok hafif nemli ısıda buharlı ütüyle ütüleyebilirsiniz ama çok hafif derecede. Arka yönü farklı ördüm ki daha iyi anlayabilirsiniz. Bu şekilde bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde alttan birleştirmeyi yapacağız. Bu modelde tığla birleştirmede şöyle yapıyorum. Tığ geçirdim. 2 zincir çekiyorum. Ve belli bir mesafeye batıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Şöyle yarım santimlik mesafelerle çalışıyorum. Tersi burası olacak. Tersi neresi olmasını istiyorsanız o şekilde. Bakın bir tane şu boşluğa batıyorum. 2 zincir çekip bir tane de dolu olan bölüme batıyorum. Bunu böyle bu şekilde kol altından kol ucuna kadar birleştireceğim. Böyle gideceğim. Bu şekilde birleştirdim. İpimi de tığ yardımıyla içeriye doğru alıyorum. Yakayı da bakın üst tarafı da kolun üst tarafını da aynı metotla yine buraya kadar birleştirme yapacağım. Diğer tarafta da aynı yolu izleyeceğim. Diğer ön kanatta da aynı yolu izleyeceğim. Buradan da yine içeriye doğru birleştirmemi tamamlayacağım. Birleştirmeden sonra tüm hırkanın etrafına hem kollara hem yaka kısmına kenar geçeceğiz.
İki tarafı da birleştirdikten sonra artık kenar yapımına geçtik. Ben şu birleştirdiğim tarafı düz taraf yapacağım. Çünkü burada böyle burayı bu şekilde tığla birleştirdiğimde omuzlar çok düzgün duruyor. O şekilde bırakacağım. Yani bunu iç taraf değil dış taraf olarak kullanacağım. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Göstereyim şimdi size. Öncelikle şuradan, şu taraftan başlayacağım. Bana düz olan taraftan. Bakın. Trabzan geçeceğiz ama 1, 2 tane zincir. Bunu yarım trabzan da yapabilirsiniz ama benim biraz ön taraf dar olmuş. Normal trabzan yapacağım. Üçlü trabzanların üzerine 3 tane trabzan yapıyorum. Boşlukların içine de 2 tane trabzan yapıyorum. Bu bir kural değil. Yani örme şeklinize göre ortayı 3 ile de doldurabilirsiniz. Ben her bir trabzanı şöyle şu kısımlara 3 tane yapıyorum. Ortalara 1 ya da 2 tane boşluklu olan kısımlara. Buralara bakın, buralarda zaten şöyle boşluk gibi şu dolu kısımların uçları. 1, 2, 3 tane yapıyorum. Boşluklara 2 tane ya da 1 tane. O zaten belli eder kendini ne kadar yapmanız gerektiği. Böyle bu şekilde yakada şurada birleşme kısmında yakanın bakın arka taraf ve ön taraf. Burada bir şey yapacağız. Oraya dikkat edin. Şimdi oraya doğru çıkıyorum. Evet, bakın eğimli kısmı da böyle 2 tane ya da 3 tane trabzanlarla doldurdum. Burada renkten anlayabilirsiniz. Açık renk olan arka kısım, koyu renk olan ön kısım. Şimdi şurayla şurayı birleştireceğiz. Buradaki boşluğa 2 tane trabzan yaptım. Buradaki boşluğa 1, ikinciyi şunun tepesine yapıyorum. Ki burada bir ovallik oluşabilsin. Biraz atlama yaptım. Boşluklara 2 tane yapıyorum. Yine yakayı biraz toplayacağız arkadan düzgün durması için. Şu dolu kısımların üzerine 2 tane, boşluklara 2 tane yapıyorum arkada. Bakın arka tarafta trabzanlı bölümlerin tepesine de 2 tane yapıyorum. Boşluklara da 2 tane yapıyorum. Şimdi dönüyorum diğer yan kısma. Böyle bu şekilde yaptım, döndüm. Bakın arka taraf, diğer ön taraf. Burada da şöyle bir yer denk geldi. Hemen bir tane trabzan yapıyorum. Burada ve burada hafif biraz boşluk bırakıyorum. Bakın burada ve burada oval görüntüyü verebilmek için bir tık daha öne atlayarak burayı bu şekilde birleştiriyorum. Ve diğer kısmı da kenarını aşağı doğru geçeceğim.
Bu yan tarafın da kenarını geçtim. Şimdi bu uç kısımları, yani kalçanıza denk gelen kısma da kenar geçebilirsiniz ya da geçmezsiniz. Ama ben biraz daha uzamasını istiyorum. O yüzden bu gördüğünüz dönüş yaparken 3 tane zincirle döndüm. Sonrasında yine dümdüz, burası oval olsun diye yaptım bunu. Boşluklara 3 tane yapacağım daha kolay olsun diye. Diğer şu dolu kısımların üzerine de sadece 2 tane yapacağım. Çünkü aşağıda çalışmak biraz zor oluyor bu dolu kısımlar üzerinde. Boşluklara 3 tane, dolu kısımlara 2 tane. Son aşamada da neler yaptığımı anlatayım size. Aşağıyı böyle geçtim. Az önce gösterdiğim gibi komple. Kolları da yine aynı şekilde trabzan geçtim. Boşlukları 2 tane. Diğer taraflara da 2 tane de olabilir, 3 tane de olabilir. Her iki kolu da geçtim. Şimdi artık hırkam giyilebilir halde. Anlaşılmayan bir şey olursa Instagram adresime yazabilirsiniz. Aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.